10 Kasım'larda çalan siren sesleri içimizde yankılanan hüzünlü bir çığlıktır. O hüzünlü çığlık her yaştan ve düşünceden milyonları vatan sevgisinde bir yapar. Yıllar sonra bir milleti aynı duyguda buluşturabilmek, insan ve vatan sevgisiyle yoğrulmuş kocaman bir yüreği, savaşta bile yapacağı devrimleri planlamayı, hiç yitirmediği umuduna koca bir milleti ortak etmeyi, benim manevi mirasım akıl ve bilimdir diyebilmeyi gerektirir. Ölümsüzlüğünün 83. yılında atamızı saygıyla, sevgiyle ve hiç bitmeyecek bir bağlılıkla anıyor, en büyük eserim dediği Cumhuriyetimize yetiştirdiğimiz binlerce Atatürk genciyle sahip çıkıyoruz.